Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Zeylin dördüncü parçası. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Kul yuhyihellezî enşe'eha evvele merre huve bikulli halkin alim. Yani insan der, çürümüş kemik, kemikleri kim diriltecek? Sen de kim onları bidayeten inşa edip hayat vermişse o diriltecek. onuncu sözün dokuzuncu hakikatinin üçüncü temsilinde tasvir edildiği gibi, bir zat göz önünde bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde, biri dese şu zat efradı istirahat için dağılmış olan bir taburu bir boru ile toplar, tabur nizamı altına girebilir. Sen ey insan desen inanmam, ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Aynen onun gibi, hiçlikten yeniden ordu misali bütün hayvanat ve sair hayatın tabur misal cesetlerini kemal-i intizamla ve mizan-ı hikmetle o bedenlerin zerratını ve letaifini emri kün feyekün ile kaydedip yerleştiren ve her karnda hatta her baharda ruh-i zeminde yüz binler ordu misal zevil hayatın envalarını ve taifelerini icat eden bir zat-ı kadir alim, tabur misali bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczai asliyeyi bir sayha ile sur-u İsrafil'in borusuyla nasıl toplayabilir? İstibat suretinde denilir mi? Denilse eblehçesine bir divaneliktir. Hem Kur'an kah oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın ahirette harika efallerini kalbe kabul ettirmek için ihdariye hükmünde ve zihni tasdike müheyya etmek için bir idadiye suretinde dünyadaki acayip efalini zikreder. Veyahut istikbali ve uhrevi olan efali acibe-i ilahiyi öyle bir surette zikreder ki meşhudumuz olan çok nazireleriyle onlara kanaatimiz gelir. Mesela اَوَلَمْ يَرَ الْاِنْسَانُ اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُب۪ينٌ. Ta surenin ahirine kadar. İşte şu bahiste haşir, haşir meselesinde Kur'an-ı Hakim haşri ispat için yedi sekiz surette muhtelif bir tarzda ispat ediyor. Evvela neşe-i ulayı nazara verir. Der ki nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan ta hilkat-ı insaniye kadar olan neşenizi, neşetinizi görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Nasıl oluyor, oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? O onun misli belki daha evvelidir. Evvela neşe-i ulayı nazara verir. Der ki nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan ta hilkat-ı insaniye kadar olan neşetinizi görüyorsunuz. Nasıl oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? O onun misli belki daha evvelidir. Hem Cenab-ı Hak insana karşı, insana karşı ettiği ihsanat azimeyi اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ أَخْضَارِ نَارًا kelimesiyle işaret edip der. Size böyle nimet eden bir zat sizi baş, başıboş bırakma, bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Hem remzen der, ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını kıyas edemeyip istibad ediyorsunuz. Hem semavat ve arzı halk eden, semavat ve arzın meyvesi olan insanın hayat ve mematından aciz kalır mı?
Koca ağacı idare eden o ağacın meyvesine ehemmiyet vermeyip başkasına mal eder mi? Bütün ağacın neticesini terk etmekle bütün eczasıyla hikmetle yorulmuş hilkat ticaretini abes ve beyhude yapar mı zannedersiniz? Der, haşirde sizi ihya edecek zat öyle bir zattır ki bütün kainat ona emir ver nefer hükmündedir. Emri kün feyekune karşı kemali inkiyad ile sırfı eder. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar ona heven gelir. Bütün hayvanatı icat etmek bir sinek icadı kadar kudretine kolay gelir bir zattır. Öyle bir zata karşı men men yuhyil izam deyip kudretine karşı taciz ile meydan okunmaz. Sonra fesubhanellezî biyedil melekûtu kulli şey tabiriyle her şeyin dizgini elinde, her şeyin anahtarı yanında, gece ve gündüzü, kış ve yazı bir kitap sayfeleri gibi kolayca çevirir. Dünya ve ahireti iki menzil gibi bunu kapar, onu açar bir Kadir-i Zülcelal'dir. Madem böyledir, bütün delailin neticesi olarak ve ileyhi turcaun, yani kabirden sizi ihya edip, haşre getirip huzur-u kibriyasında hesabınızı görecektir. İşte şu ayetler haşrin kabulüne zihni müheyya etti, kalbi de hazır etti. Çünkü nezairini dünyevi efalle gösterdi. Hem kah oluyor ki ef'ali uhreviyesini öyle bir tarzda zikreder ki dünyevi naz naza nazairlerini ihsas etsin, ta iştibahat ve inkara meydan kalmasın. Mesela İze şemsu küviret ve İze semâun feteret ila ahir ve İze semâun şakat. İşte şu surelerde kıyamet ve haşirdeki inkılabat-ı azimeyi ve tasarrufat-ı rububiyeti öyle bir tarzda zikreder ki insan onların naza nazirelerini dünyada mesela güzde, baharda gördüğü için kalbe dehşet verip akla sığmayan o inkılabatı kolayca kabul eder. Şu üç surenin meali icmalisinde işaret dahi pek uzun olur. Onun için bir tek kelimeyi numune olarak göstereceğiz. Mesela İze suhufu nüşiret kelimesiyle ifade eder ki haşirde herkesin bütün amali bir sayfa içinde yazılı olarak neşrediliyor. Şu mesele kendi kendine çok acip olduğundan akıl ona yol bulma, bulmaz, bulamaz. Fakat surenin işaret ettiği gibi Haşr-i Bahari'de başka noktaların naziresi, noktaların naziresi olduğu gibi şu neşri suhuf naziresi pek zahirdir. Çünkü her meyvedar ağaç ve çiçekli bir otun da amelleri var. Fiilleri var, vazifeleri var, Esma-i İlahiye'yi ne şekilde göstererek, göstererek tesbihat etmiş ise ubudiyetleri var. İşte onun bütün bu amelleri tarihi hayatlarıyla beraber umum çekirdeklerinde, tohumcuklarında yazılıp başka bir baharda, başka bir zeminde çıkar. Gösterdiği şekil ve suret lisanıyla gayet fasih bir surette analarının ve asıllarının amalini zikrettiği gibi dal, budak, yaprak, çiçek ve meyveleriyle sayfa-i amalini neşreder. İşte gözümüzün önünde bu hakimane, hafizane, müdebbirane, mürebbiyane, latifane şu işi yapan odur ki der İze suhufu nüşiret. Başka noktaları buna kıyas eyle. Kuvvetin varsa istinbat et. Sana yardım için bunu da söyleyeceğiz. İşte İze şemsu kuviret. Şu kelam tekvir lafzıyla yani sarmak ve toplamak manasıyla parlak bir temsile işaret ettiği gibi nazirini dahi ima eder.
Birincisi, birinci, evet, Cenab-ı Hak tarafından Adem ve esir ve sema perdelerini açıp güneş gibi dünyayı ışıklandıran parlanta misal bir lambayı hazine-i rahmetinden çıkarıp dünyaya gösterdi. Dünya kapandıktan sonra o pırlantayı perdelerine sarıp kaldıracak. İkinci, veya ziya-i metanı neşretmek ve zeminin kafasına ziyayı zulmetle münavebetten sarmakla muvazzaf bir memur olduğunu ve her akşam o memura metaını dahi toplattırıp gizlettiği gibi ka olur bir bulut perdesiyle alışverişini az yapar. Ka olur ay onun yüzüne karşı perde olur. Muamelesini bir derece çeker. Metaını ve muamelat defterlerini topladığı gibi elbette o memur bir vakit o memuriyetten infisal edecektir. Hatta hiçbir sebebi azl bulunmazsa şimdilik küçük fakat büyümeye yüz tutmuş yüzünde iki leke büyümekle güneş yerin başına izni ilahiyle sardığı ziyayı emr-i Rabbani ile geri alıp güneşin başına sarıp haydi yerde işin kalmadı der, cehenneme git, sana ibadet edip senin gibi bir memur musahharı sadakatsizlikle tahkir edenleri yak der. İze şemsu küviret fermanını lekeli siyah yüzüyle yüzünde okur. Zeylin beşinci parçası, evet, nas hadis ile Nevi Beşer'in en mümtaz şahsiyetleri olan yüz yirmi dört bin enbiyanın icma ve tevat-, icma ve tevatür ile kısmen şuhuda ve kısmen hakal yakine isnaden müttefikan ahiretin vücudundan ve insanların oraya sevk edileceğinden ve bu kainat halıkının kat'i vaat ettiği ahireti gerçekleş-, getireceğinden haber verdikleri gibi ve onların verdikleri haber keşif ve şuhud ile ilmel yakin suretinde tasdik eden yüz yirmi dört milyon evliyanın ah-, o ahiretin vücuduna şehadetleriyle ve bu kainatın sani hakiminin bütün esması bu dünyada gösterdikleri cilveleriyle bir alemi bekayı bir bedaha iktiza ettiklerinden yine ahiretin vücuduna delaletiyle ve her sene baharda ruyu zeminde ayakta duran had hesaba gelmez ölmüş ağaçlarının cenazelerini emr-i kün feyekün ile ihya edip bahs-ı ba'del mevte mazhar eden ve haşir ve neşrin ve yüz binler numunesi olarak nebatat taifelerinden ve hayvanat milletlerinden üç yüz bin nevlere haşir ve neşreden hadsiz bir kudreti ezeliye ve hesapsız ve israfsız bir hikmeti ebediye ve rızka muhtaç bütün ziruhları kemal-i şefkatle gayet harika bir tarzda iaşe ettiren ve her baharda az bir zamanda hadd-ı hesaba gelmez enva zinet ve mahasini gösteren bir rahmet-i bakiye ve bir inayet-i daime bilbedaha ahiretin vücudunu istilzam, istilzam ile ve şu kainatın en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın en sevdiği masnuğu ve kainatın mevcudatıyla en ziyade alakadar olan insandaki şedid, sarsılmaz, daimi olan aşkı beka ve şevk-i ebediyet ve amel-i sermediyet bilbedaha işareti ve delaletiyle bu alemi faniden sonra bir alemi baki ve bir dar ahiret ve bir dar saadet bulunduğunu o derece kat'i bir surette ispat ederler ki, dünyanın vücudu kadar bilbedaha ahiretin vücudunu, vücudunu kabul etmeyi istilzam ederler. Haşiye, evet, sübuti bir emri ihbar etmenin kolaylığı ve inkar, et, inkar ve nefyetmenin gayet müşkül olduğu bu temsilden görünür.
Şöyle ki biri dese, meyveleri süt konser konserveleri olan gayet harika bir bahçe küre-i arz üzerinde vardır. Diğeri dese yoktur. İspat eden yalnız onun yerini veyahut bazı meyvelerini göstermekle kolayca davasını ispat eder. İnkar eden adam nefini ispat etmek için küre-i arzı bütün görmek ve göstermekle davasını ispat edebilir. Aynen öyle de cenneti ihbar edenler yüz binler tereşşuhatını, meyvelerini, asarını gösterdiklerinden katı nazar, iki şahid-i sadıkın sübutuna şehadetleri kafi gelirken, onu inkar eden hadsiz bir kainatı ve hadsiz ebedi zamanı temaşa etmek ve görmek ve eledikten sonra inkarını ispat edebilir. Ademini gösterebilir. İşte ey ihtiyar kardeşler, iman ahiretin ne kadar kuvvetli olduğunu anlayınız. Said Nursi radıyallahu anh. Madem Kur'an Hakim'in bize verdiği en mühim bir ders imanı bil ahirettir ve o iman da bu derece kıymetlidir ve o imanda öyle bir rica ve bir teselli var ki yüz bin ihtiyarlık bir tek şahsa gelse bu imandan gelen teselli mukabil gelebilir. Biz ihtiyarlar elhamdülillahi ala kemalil iman deyip ihtiyarlığımıza sevinmeliyiz. On birinci Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şemsi ve duhaha vel kameri izâ tellaha ve nehari izâ cellaha ve leyli izâ yakhşaha ve semâi ve mâ benâha ve ardi ve mâ tahaha ve nefsin ve mâ savaha ila ahir. Ey kardeş, eğer hikmeti alemin tasımını ve hilkati insanın muammasını ve hakikati salatın rumuzunu bir parça fehmetmek istersen nefsimle beraber şu temsili hikayeye bak. Bir zaman bir sultan varmış. Servetçe onun pek çok hazineleri vardı. Hem o hazinelerde her çeşit cevahir, elmas ve zümrüt bulunuyormuş. Hem gizli pek acayip defineleri varmış. Hem kemalatça sanayi garibede pek çok mahareti varmış. Hem hesapsız fünun-u acibeye marifeti ihatası varmış. Hem nihayetsiz ulûm-u bediaya ilim ve ıtlağı varmış. Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca o Sultan-ı Zişan dahi istedi ki bir meşher açsın, içinde sergiler dizsin, tanasın enzarında saltanatının haşmetini, hem servetinin şaşasını, hem kendi sanatının harikalarını, hem kendi marifetinin garibelerini izhar edip göstersin. Ta cemal ve kemal-i manevisini iki vecihle müşahede etsin. Bir vecih bizzat nazar dekaik aşinasıyla görsün, diğeri gayrının nazarıyla baksın. Bu hikmete binaen cesim ve geniş ve muhteşem bir kasrı yapmaya başladı. Şahane bir surette dairelere, menzillere taksim ederek, hazinelerin türlü türlü murasatıyla süslendirip, kendi desti sanatının en latif, en güzel eserleriyle, eserleriyle zinetlendirip, fünun-u hikmetinin en incelikleriyle tanzim edip düzelterek ve ulumunun asar-ı mucizekâraneleriyle donatarak tekmil ettikten sonra her bir taam ve nimetlerinin bütün çeşitlerinden en lezizlerini cami sofralar o sarayda kurdu. Her bir taife layık bir sofrayı tayin, bir sofra tayin etti. Öyle sahavetkârane, sanatperverane bir ziyafeti amme ihzar etti ki, güya her bir sofra yüz sanayi latifenin eserleriyle vücut bulmuş gibi kıymetli hadsiz nimetleri serdi. Sonra Aktar memleketindeki ahali ve raiyetini seyre ve tenezzühe ve ziyafete davet etti. Sonra bir yaver ekremine sarayın hikmetlerini ve müştemilatının manalarını bildirerek onu üstad ve tarif edici tayin etti.
Ta ki sarayın sanini sarayın müştemilatıyla ahaliye tarif etsin ve sarayın nakışlarının rumuzlarını bildirip, içindeki sanatlarını, işaretlerini öğretip, derunundaki manzum murassalar ve mevzun nukuş nedir ve ne vecihle saray sahibinin kemalatına ve hünerlerine delalet, delalet ettiklerini o saraya girenlere tarif etsin ve girmenin adabını ve seyrin merasimini bildirip, o görünmeyen sultana karşı marziyatı dairesinde teşrifat merasimini tarif etsin. İşte o muarif üstadın her bir dairede birer ayvanesi bulunuyor. Kendisi en büyük dairede şakirtlerin içinde durmuş, bütün seyircilere şöyle bir tebligatta bulunuyor, diyor ki: Ey ahali! Şu kasrın meliki olan Seyidimiz bu şeylerin izharıyla ve bu saray yapmasıyla kendini bize tanıtmak istiyor. Siz dahi onu tanıyınız ve güzelce tanımaya çalışınız. Hem şu tezyinatla kendini size sevdirmek istiyor. Siz dahi onun sanatını takdir ve işlerini istihsan ile kendinizi ona sevdiriniz. Hem bu gördüğünüz ihsanat ile size muhabbetini gösteriyor. Siz dahi itaat ile ona muhabbet ediniz. Hem şu görünen inam ve ikramlar ile size şefkatini ve merhametini gösteriyor. Siz dahi şükür ile ona hürmet ediniz. Hem şu kemalatının nazarıyla manevi cemalini size göstermek istiyor. Siz dahi onu görmeye ve teveccühünü kazanmaya iştiyakınızı gösteriniz. Hem bütün şu gördüğünüz masnuat ve müzeyyenat üstünde birer mahsus sikke, birer hususi hatem, birer taklit edilmez turra koymakla her şey kendisine has olduğunu, kendi eseri desti olduğunu, kendisi tek ve yekta ve istiklal ve infirad sahibi olduğunu size göstermek istiyor. Siz dahi onu tek ve yekta ve misilsiz, nazirsiz bir hemta tanıyınız ve kabul ediniz. Daha bunun gibi ona ve o makama münasip sözleri seyircilere söyledi. Sonra giren ahali iki güruha ayrıldılar. Birinci güruhu kendini tanımış ve aklı başında ve kalbi yerinde oldukları için o sarayın içindeki acayiplere baktıkları zaman dediler, bunda büyük bir iş var. Hem anladılar ki beyhude değil, adi bir oyuncak değil. Onun için merak ettiler. Acaba tılsımı nedir, içinde ne var deyip düşünürken birden o muarif üstadın beyan ettiği nutkunu işittiler. Anladılar ki bütün esrarın anahtarları ondadır. Ona müteveccihen gittiler ve dediler: Esselamu aleyke ya eyyuhel üstad. Hakan şöyle muhteşem bir sarayın, şöyle bir muhteşem sarayın senin gibi sadık ve müdekkik bir muarifi lazımdır. Seyidimiz sana ne bildirmişse lütfen bize bildiriniz. Üstad ise evvel zikri geçen nutukları onlara dedi. Bunları güzelce dinlediler, iyice kabul edip tam istifade ettiler. Padişahın marziyatı dairesinde amel ettiler. Onların şu edepli muamele ve vaziyetleri o padişahın hoşuna geldiğinden onları has ve yüksek ve tavsif edilmez diğer bir saraya davet etti. İhsan etti. Hem öyle bir cevad-ı melike layık ve öyle muti ahaliye şahiste ve öyle edepli misafirlere münasip ve öyle yüksek bir kasra şayan bir surette ikram etti. Daimi onları saadetlendirdi. İkinci güruh ise akılları bozulmuş, kalpleri sönmüş olduklarından saraya girdikleri vakit nefislerine mağlup olup lezzetli taamlardan başka hiçbir şeye iltifat etmediler. Bütün o mahasinden gözlerini kapadılar ve o üstadın irşadatından ve şakirtlerinin ikazatından kulaklarını tıkadılar. Hayvan gibi yiyerek uykuya daldılar. İçilmeyen fakat bazı şeyler için ihzar edilen iksirlerden içtiler.
Sarhoş olup öyle bağırdılar, karıştırdılar, seyirci, misa seyirci misafirleri çok rahatsız ettiler. Sani Zişan'ın düsturlarına karşı edepsizlikte bulundular. Saray sahibinin askerleri de onları tutup öyle edepsizlere layık bir hapse attılar. Ey benimle bu hikayeyi dinleyen arkadaş, elbette anladın ki o hakim-i zişan bu kasrı şu mezkur maksatlar için bina etmiştir. Şu maksatların husulü ise iki şeye mütevakkıftır. Birisi şu gördüğümüz ve nutkunu işittiğimiz üstadın vücududur. Çünkü o bulunmazsa bütün maksatlar beyhude olur. Çünkü anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manasız bir kağıttan ibaret kalır.